Hadi be birader, iki saattir bir paraya sayamadın ha. Bak benim paramı ver yoksa sen de fena bozacağız ha, haberin olsun.
Allah Allah birader, tamam sayıyoruz işte parayı ya, çıkmadı ne yapalım?
O zaman çıkmadıysa kardeşim bana niye saçını kestiriyorsun? Vallahi şurada kalan iki yüz saçını da ben keserim ha. Sonra kel olarak dışarılarda gezersin.
Aman birader dur gözünü seveyim ya, benim hanıma ne derim ben sonra?
Vallahi ne dersen de hiç umurumda değil, bana paramı ver kardeşim. Allah Allah ya, çattık ya. Çabuk çabuk hadi, elini hızlı çabuk tut.
Tamam sayıyorum ya, ne kadar da?
Bana yirmi dört dolar vereceksin kardeşim. Hızlı olursan sevinirim yani. O kadar burada ben sana hizmet veriyorum. Öne alıyorum seni. Ondan sonra sana bana yaptığın harekete bak. İyi bir şey mi bu?
Öf be tamam amma abarttın sen de kardeşim.
Hadi hadi bana paramı ver. Paramı, hızlı ol.
Aman be tamam sayıyoruz işte be birader, hızlı.
Hızlı.
on sekiz, on dokuz, yirmi.
Eee kardeşim dört dolar nerede?
Şöyle yirmi bir buçuk, yirmi dört buçuk oldu, tamam yirmi dört çıktı. Al bakalım paranı da başına aç.
Ee, sen bana neler diyorsun ya? Tabii paramı alacağım, başıma istediğim yere çalarım. Sana ne? Ben burada hizmet veriyorum. Karşılığı tabii vereceksin ya. Bir de vermeyecek miydin?
Aslında kaçmayı düşündüydün de sen biraz çetin çıktın.
Tabii ben paramı kimseye yedirtmem. Ben bununla daha gidip arsa alacağım, ev alacağım. O kadar yani boşa çalışmıyorum. Burada insanlara boşa tıraş etmiyorum ben. Koskoca Allah Allah, şurada yazanı görüyor musunuz? Ben Bilal kuaförün çalışanıyım ya, Allah Allah. Sen bu parayı vermeseydin ben patronuma hesap verecektim.
Neyse ne be, ben gidiyorum artık, ben bir daha buraya gelmem.
Aman be, gelmezsen gelme, çok da umurumda sanki. Git kardeşim dükkanımdan.
İyi gidiyorum.
Güle güle, yolun açık olsun. Allah Allah, adama bak ya, çattık ya. Aa arkadaşlar hoş geldiniz, siz de mi buradaydınız? Vallahi görmüş olduğunuz üzere burada berberci açtık artık. Ne yapalım, bir tane patronun yanında işe girdim ben. Bir tane de adamla sabahtandır uğraşıyorum, bana paramı vermedi. Hem kendisi tıraş ettirdi hem de bana paramı vermedi, onunla uğraşıyordum. Sonunda gitti vallahi ya, ben de çok mutluyum artık. Hadi bakalım arkadaşlar, yeni işe başlamamın şerefine video like atıp kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Vallahi berbercilik çok zor ya, iyice emektar oldum. O yüzden kanala abone olup bildirimleri açıp bir de videoyu beğenmeyi unutmayın. Kuaför Bilal'de çalışıyoruz canım, fena mı yapıyoruz? Ekmeğimizin peşindeyiz. Daha ben şu, bir dakika şu parayı şuraya koyayım bakayım. Şuradaki paraları görüyor musunuz? Cüzdanıma sığmadı. Cüzdanıma ben de buraya koymaya başladım artık. Üstümde yani, ceplerimde taşıyorum. Ne yapayım? Çok para kazanıyorum. Çok fazla para kazanıyorum. Kimine göre çok, kimine göre az yani. Bana göre çok fazla bu para. Neyse bugünlük dükkanımızın sonu geldi. Şöyle bir kapatalım dükkanımızı. Ben de gideyim fakirin yanına gideyim. Yazık çocuk sabahtandır beni burada bir yerde bekliyor. Nerede acaba? Heh, işte orada. Fakir birader ne yapıyorsun lan orada?
Ne yapayım kardeşim ya, burada sabahtandır oturdum, güneşten saklanıyorum.
İyi de oğlum burası benim ev değil, biliyorsun değil mi?
Biliyorum birader, ne yapayım yani, ne yapayım?
Tamam birader bir şey demedim ya, Allah Allah. Yani evin sahibi görüp kızmasın diyorum be kardeşim.
İnşallah kızmaz birader, ne bileyim.
İnşallah birader inşallah, hadi kalk gel gidiyoruz.
Nereye gideceğiz oğlum, Allah Allah, daha bir dur yeni geldin.
Yok yok yine falan gelmedim, hadi kalk kardeşim, bir sürü para kazandım ya. Şöyle tahmini bir bin beş yüz dolarım falan oldu.
bin beş yüz dolar mı, ne yapacaksın oğlum onunla?
Gel gel göstereceğim hadi.
İyi be tamam, nereye gidiyoruz birader?
Gel gel fakir, takip et kardeşimi de göstereceğim sana. Vallahi çok efsane bir yere götürüyorum seni ha, haberin olsun.
Bana nereye gideceğimizi Söyle kardeşim ya, ona göre geleyim, hava çok sıcak zaten.
Birader gel ya, hemen şurada işte, gel gel bak burada ne var kardeşim. Burada satılık arsa var, görüyor musun?
Görüyorum, ne olmuş?
İşte birader ben bu arsayı satın alacağım. Buraya ben kendi evimi dikeceğim.
Kardeşim senin arsa fiyatlarından haberin var mı ya, sana iyice hayal olmuşsun.
Hayal mi olmuşum? Niye birader ya, alamaz mıyım ben buraya?
Ne kadar param var demiştin?
Şöyle bir bakayım. altmış dört burada, altmış dört burada, yirmi dört burada. Burada da bir bin falan olsa kardeşim şöyle bir bin beş yüz dolar falan var.
Sen bin beş yüz dolara kardeşim burayı var ya yarısını bile alamazsın.
Ne demek yarısını bile alamam ya, o kadar pahalı mı?
Birader burası yüz bin dolar.
Oha be, oha! Nasıl birader ya, o kadar pahalı mıydı? Ben buraya ev yaparım diye düşündüm. Sonuçta benim hala evim yok.
Benim de yok, ne olacak?
Ama sen çalışmıyorsun.
Olsun, benim de yok.
Neyse onu boş ver kardeşim de ben bu parayı değerlendirmek istiyorum. Ne yapmam lazım?
Vallahi ev alamazsın kardeşim ama araba alabilirsin.
Araba alabilir miyim? Cidden araba alabilir miyim birader?
Alırsın alırsın, sürmeyi biliyorsun değil mi?
Şey az da olsa biliyorum yani, evet.
Tamam o zaman gel gidelim arabacıya.
Galeriye demeksin herhalde birader. Tamam gel gidelim o zaman. Takip etmeden gidelim, bana bir araba alalım bari, ne yapalım?
Geldik birader, işte burası.
Burası mı oğlum? Harbiden bu kadar büyük mü diye arabacı?
Oğlum arabalar var içinde, ne olacak?
He doğru söylüyorum birader. Gerçi arabalar vardı değil mi bunun içinde? Vallahi ben de başka bir şey var sandıydım. Ben de biliyorum oğlum içinde arabalar olduğunu. Sadece şaşırdım yani.
Neyse gel içine girelim birader, hadi sana bir güzel araba bakalım.
Tamam tamam gel hadi birader. Vallahi ben de heyecanlandım he iyice. Şöyle bir gidelim bakalım, bana güzel güzel araba bulalım kardeşim.
Olur tamam.
Sence güzel bir araba alabilir miyim fakir?
Ne bileyim oğlum, girince bakacağız işte.
İyi bakalım gel kardeşim, şöyle bir girelim bakalım. Selamun aleyküm birader.
Aleykümselam, hoş geldiniz beyefendi.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Bana öyle beyefendi falan deme kardeşim. Vallahi ben çok sinir oluyorum öyle şeylere.
Peki ne dememi istersiniz beyefendi?
Bana kaktüs de yeter.
Tabii kaktüs beyefendi.
Biz anlaşılan seninle anlaşamayacağız. Neyse birader ben araba bakmaya geldim. Oo, şu arabaya bak fakir.
Oğlum sen bunu nasıl alacaksın kardeşim ya, bu çok pahalıdır.
Evet, oğlum ne bileyim ya, bir soralım. Birader bu ne kadar biliyor musun sen?
Ee, tabii bu tahmini seksen yedi bin dolar.
seksen yedi bin dolar mı? Son aklını mı kaçırdım be? Bu araba nasıl seksen yedi bin dolar?
Vallahi beyefendi fiyatları ben koymuyorum.
Tamam tamam ya, iyi be. Bu ne kadar peki?
O da bir yirmi beş bin dolar beyefendi.
yirmi beş bin mi? Şu mu? Küçücük bir araba oğlum bu be.
Beyefendi sizin aklınıza ne kadarlık bir araba vardı?
Benim şöyle bir bin beş yüz dolarım falan var kardeşim. Ona uygun bir şey söyleyin de alalım yani. Kesin alacağız, ben onu söyleyeyim.
Aynen kesin alacağız birader.
Tamam fakir dur kardeşim, ben konuşuyorum ya.
Ee, beyefendi burada bin beş yüzde araba falan yok yani.
Ne demek araba yok kardeşim ya? Olmaz mı hiç ya? Bir tane bile mi yok? Bak bak gel, şuradaki araba ne kadar kardeşim?
Beyefendi o araba otuz sekiz bin dolar, sizin paranız yetmez.
Oğlum ona yetmez, şuna yetmez, o da yetmiyor. Zaten araba yok ki burada.
Şey, isterseniz size şuradaki arabayı verebilirim.
Nerede ki tam olarak?
İşte bu araba tam size göre.
Peki birader bu arabanın bize gelişi ne kadar olur?
Bu araba çok eski bir arabadır. Ben bu arabayı size şöyle bir sekiz yüz dolara falan bırakırım.
sekiz yüz dolara mı? Şu arabayı mı? O tamam olur.
İyi bakalım, hadi gelin işlemleri gerçekleştirelim.
Tamamdır fakir, aldık oğlum aldık.
Vallahi Aldık lan birader, harbi aldık lan.
Tamam dur, şu işlemi ben yapayım, geliyorum, hadi sen beni dışarıda bekle.
Tamam der.
Fakir, birader oğlum arabayı aldık lan.
Harbi aldık birader ya, vallahi aldık ya.
Neyse sen değil ben aldım kardeşim, hayırdır ya, Allah Allah, ne oldu, sen niye kendi kendine almış oldun arabaya?
He, anlayamadım.
Vallahi olay böyle kardeşim, bu arabayı ben aldım. Arabaya binmek için hak etmen lazım kardeşim.
Birader sen şaka mı yapıyorsun ya?
Hayır birader, şaka falan yaptığım yok. Hadi bakalım görüşürüz. Şöyle ben bir gideyim bakayım. Allah dur dikkat edeyim ya. Ehliyetim falan da yok. İnşallah polis polis görmez beni. Şöyle yavaş yavaş gidelim bakalım. Fakir birader ne oldu? Niye arkadasın oğlum?
Kardeşim sen şaka mı yapıyorsun ya?
Hayır birader yapmıyorum. Gelme kardeşim ya. Allah Allah. Yüzsüz gibi geliyorsun kardeşim. Şu işe bak ya. Hala geliyorsun be.
Sen şaka mısın oğlum?
Hayır birader şaka falan yaptığım yok yani, çekil oğlum, yanacaksın bak ha, egzoza değeceksin. Bu araç artık benim evim gibi kardeşim, ben evime kimseyi almayı sevmem, haberin olsun.
Yarın bir gün ararsın bu kardeşini ha.
Şaka yapıyorum be oğlum, şurada ben azıcık bir tur atayım da getireceğim, sen de bineceğim, merak etme.
Baştan söylesene be kardeşim, Allah Allah.
İyi bakalım, hadi sen beni buralarda bir yerlerde bekle kardeşim, ben geleceğim buraya bir daha. Artık senle bu arabanın içinde yaşayacağız kardeşim, dışarıda soğukta yatmaktan vazgeçtik.
Harbiden ya, gündüzleri iyi tamam da akşamları çok soğuk oluyor bura.
Merak etme kardeşim, hadi bakalım gittim ben. Şöyle şuraya ben bir döneyim bakayım. Önce şöyle bir aracı test edelim bakalım. Bozuk bozuk bir şey olduysa vallahi götürür geri iade ederim. Ben paramın arkasındayım arkadaş. Ben asla hiçbir şey boşa para harcamam. Şöyle şuraya da bir dönelim bakalım yavaş, aman Allah dikkat edelim. Şimdi polis polis gelir vallahi, ehliyetim falan da yok zaten. İyice sıkıntıya girerim vallahi, çok garip bir şey olur yani. Şu düdük çalalım birazcık. Merhaba merhaba merhaba. İnsanları rahatsız edelim bakalım. <laughs> O kadar araba aldık ya, bir şeklimiz olsun değil mi? Şöyle şuradan da bir gidelim bakalım, dönelim bakalım şuraya şöyle. Hoppa vallahi mis gibi oldu ya. on numara araçmış vallahi. Ben bunun içinde her gün yaşarım. Her gün burada kalacağım. Zaten benim evim de yok. Burada kalacağım. Yapacak hiçbir şey yok. Araç da bayağı gelişmiş. on numara araç vallahi, ben bu aracın içinde yaşarım. Şöyle ben bir aracın bir de şu arka şeyine bakayım bakayım bagajına şöyle. Oo, burası bagaj değil, burası şey yeri. Şöyle kapat bakalım. Bagajı galiba ön taraf. Bura açılıyor mu? Evet evet. Burası ön taraf bagaj. Vallahi bagaj da gayet geniş. Bir tane yatak atar yatarım ben oraya ya. En olmadı oraya yaparım. Ya da şurada arka koltuğa yatarım. Vallahi mis gibi. Fakirle biz bu arabaya on numara sığarız ya. Artık bu araçta kalacağız biz. Neyse bakalım arkadaşlar. Vallahi yeni aracımızı aldığımıza göre benim için de bunu bir eve dönüştürmem lazım. Gideceğim fakirle konuşacağım daha. Şu aracı bir eve çevirelim, biz yine geleceğiz. Bu maceramızın da burada sonuna geldik arkadaşlar. Maceramızı beğenseniz videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Ve tam da şu an arkadaşlar ekranda görmüş olduğunuz gibi sağda ve solda iki tane mis gibi sizler için güzel videolar var. Hadi bakalım arkadaşlar, sağdaki ve soldaki videolara tıklamayı unutmayın. Sizler için güzel videolar var orada. En efsane videolarımız orada. Hadi bakalım arkadaşlar, diğer maceramıza gitmek istiyorsanız sağdaki ve soldaki videoları kesinlikle tıklamayı unutmayın. Sağdaki ve soldaki videoyu tıklayanların dilediği her şey gerçek oluyormuş. Öyle duydum. Hadi bakalım arkadaşlar, hepinizi öpüyorum. Görüşürüz. Hoşçakalın ve bay bay.